Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda SolidCam'de delik delme işlemlerini göreceğiz. Yine SolidCam işlerden iki buçuk D içerisinde delik delme komutunu çalıştırıyorum. E, geometri bölümünden şöyle e, bir tane çap seçeyim öncelikle. Burada isterseniz tek tek çoklu seçim yapabilirsiniz ve işte tüm dairelerin yay merkezlerini bul deyip e, buradan tüm daireleri bul diyebilirsiniz. Veya aşağıda işte Z düzlemi verebilirsiniz. Z düzleminde işte şu yüzey itibarı ile bütün delikleri bul diyebilirsiniz. Veya buradan yarıçap ile yarıçap girerek yarıçap değerindeki daireleri bul deyip filtreleyebilirsiniz. Şu anda punta yapacağım için bütün delikleri bulması yeterli. Şu an yaptığım seçim bu zaten. Bütün delikleri bulabilir. Z düzlemini iptal edelim. Yarıçapı iptal edelim tüm dairelerde. Şu an bütün on dört tane deliğimizi buldu. Okeyleyelim şöyle. Takım bölümüne geliyorum. Takım bölümünden de bir tane punta matkabı tanımlayacağım. Çapı üç virgül on beş olsun. İlerlememiz yüz yirmi, devrimiz de sekiz yüz elli olabilir. Seviyeler bölümünde güvenlik mesafemiz yirmi, yirmi, G sıfırdan G bire geçiş emniyet mesafemiz iki. E, işlemin üst yüzeyinden punta derinliği üç milimetre olacak şekilde takımın ucundan alsın. Teknoloji bölümünden de burada delik döngü tipleri var arkadaşlar. Şu anda G seksen bir ile bu çevrimi başlatacağız. Yani puntalayacak üç milime, e, üç milimi deldikten sonra kalkıp bir sonraki deliğe geçecek. Burada diğer çeşitli işte e, gagalayarak talaş kırma veya işte e, kılavuz açma veya raybalama gibi seçenekler de var burada. Bunları da göstereceğim size. E, şimdi G seksen bir çevrimimiz kalsın. Eğer burada sıralama seçeneğini varsayılan dersem, şöyle göster dediğimde e, burada benim seçtiğim sıralama ile gidecektir. E, mesafe dersem en kısa mesafeye göre, yani birinci deliği seçtim, buna en yakın delik hangisi ise onu atlayacaktır. Veya gelişmiş seçeneğinden burada siz kendinize bir delikten diğer deliğe geçişi hangi stratejiyle yapsın? Mesela işte şöyle X'te zikzak yaparak e, dediğiniz zaman şu an delik sırası değişmiş oldu. X ekseninde zikzak yaparak ilerlemiş oldu. E, şu an varsayılan seçili olabilir. En kısa mesafeden zaten gidiyordu. Şöyle göster diyelim. Birinci deliğin burası. Buna en yakın deliğe atlayarak diğer delikleri de işlemiş olacak arkadaşlar.
Şöyle kaydedelim. Şöyle kodumuzu da alalım. G seksen bir çevrim ile ilk pozisyona gitti. Z eksi üçe deldi. Başlangıç mesafesi R iki F yüz yirmi ile ilk deliği deldikten sonra diğer delik konumlarına giderek o delikleri de aynı çevrimle deldi ve en son G seksen ile delik çevrimi bitirdi ve burada bir puntalama işlemi gerçekleştirmiş oldu arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ee, şöyle kopyalayıp yapıştıralım şunu. Geometri bölümünden buradan mesela şunu seçelim. Z emniyet mesafesi de şurası olsun. Sadece e, bu seviyedeki bu delikleri bulmuş oldu. Bu deliklere çap altı buçuk olacak şekilde metrik sekizde onlar. yüz elli ilerleme, sekiz yüz elli devirde verdik. Seviyeler yine şu anda hani talaş boşaltmadığım için işin üst düzeyinden başlasın. Daha önce buraları işlemediğimden dolayı ve gideceği son noktada şu seviye olsun. on beş milime e, takımın ucuna kadar olacak. Teknoloji bölümünden delik döngüsünden mesela şu an beklemeli değil de gagalamalı çevrim yapalım. G seksen üç ile bilgi kısmını açtığım zaman da e, burada tam e, aşağı adım diye yanlış çevrilmiş olabilir. Hani şu anda posta mesela buraya beş milim yazayım. beş milim gagalayarak hesapla deyip şöyle post aldığım zaman burada gagalama miktarını göremiyorum arkadaşlar. Yani oranın e, yeri şöyle diyelim biz. Şunu sıfır yapalım. Q şurası mesela beş milim beş milim gagalasın istiyorum dediğim zaman şöyle gösterelim. G seksen üç çevrimli ilk deliği gitti. Z eksi on beşe kadar delecek. R ikiden başladı. Q beş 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 gagalayarak F yüz elli ile bu deliği deldikten sonra diğer koordinatlara gitti ve G seksen çevrimiyle deliği bitirmiş oldu. Burada ne yapıyor? beş milim gagalıyor, güvenlik mesafesine çıkıyor. beş milim gagalıyor, güvenlik mesafesine çıkıyor. Sonra diğer seviyeye geçip diğer delikleri delmeye başlıyor arkadaşlar. Şunu iptal edelim. Sadece bunları şu anda deldim.
Yine bu sefer de kılavuz delik delme işleminden geometrim yine bu olsun. Bir tane sadece buna kılavuz açalım bu sefer. Yeni bir takım oluşturalım. Matkabımız adım bir yirmi beş hatvesi sekize bir yirmi beşlik bir tane metrik sekiz diş açacağız. Bilgi kısmında bu sefer ilerlememiz şu anda pasif durumda. Burada diş açmada sadece deviriyorsunuz. Mesela devire yüz verirseniz bir yirmi beş hatveyle çarptığı için ilerlemeyi yüz yirmi beş yapacaktır. Hemen burada da görüyorsunuz. Veya e, diş başı ilerleme derseniz hatveyi bir yirmi beş olarak buraya basacaktır. Tabi bunlar posta bazı tezgahlarda F yüz yirmi beş kabul ediyor. Bazı tezgahlarda e, F bir nokta yirmi beş kabul ediyor. Bunlar posta düzenlenebilecek şeyler arkadaşlar. Delikler arası geçişlerde de isterseniz farklı ilerleme verebilirsiniz veya G sıfırla geçsin diyebilirsiniz. Seviyeler bölümünden de yine işin düzlemi olarak boşaltmadığımdan dolayı buradan başlasın. Yine alt seviye şuraya kadar kılavuz çeksin. Teknoloji bölümünden de G seksen dört delik tipi döngüsü ile diş çek dediğiniz zaman burada da G seksen dört ile buraya kılavuz açmış oldunuz arkadaşlar. Yine burada yani e, önemli olan şurada. Şunu çıkartalım. Matkap bölümüne gelelim. Burada seçeceğiniz döngüye göre işte G seksen bir düz delik deldi, G seksen iki delik dibinde bekledi, seksen üç gagalayarak yaptı. Burada e, gagalama içeriden talaş kırma yaptı. G seksen dört diş çekti, bekleyerek diş çekti, raybaladı gibi burada delik tipleri var. Buradan hangisini seçerseniz bilgi kısmından da doldurmanız gereken bilgiler burada yazıyor arkadaşlar. İşte gagalama miktarı nedir, ilk delik derinliği nedir, bekleme süresi nedir gibi seçenekleri de buradan doldurarak e, çevrimli delikler delebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.